Ankara'da bu müze. Ankaralılar daha şanslı tabii ki. Gidip ziyaret edebilecekler ama elbette Ankara'ya yolu düşecek çok da kişi vardır diye düşünüyoruz. Ve yeni bir müze olduğunu belirtelim. Biz de sorularımızı bu merakla soracağız. Çünkü biz de gitmeden önce biraz bu müzeyle ilgili ayrıntıları almak istiyoruz. Konuğumuz Gökyay Vakfı Yöneticisi Sayın Binnur Uçakhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizi dünya yolculuğuna çıkaran müze diyorsunuz, Satranç Müzesi'ne dair. Şimdi Satranç Müzesi deyince tabii ilginç de gelmiştir izleyicilerimize. Yani satranç müzesi mi olur canım, işte satranç oynar. Tarih boyunca da belki hani çok geçmişi de eskidir zaten satrancın. İşte alırsınız bunu bir şekilde bir merak gibi veya işte zekaya dair bir oyun olduğu hep ifade edilir. Ya da oyun mudur ya da spor mudur? İşin bu tarafını da siz bize anlatın lütfen. Bu yönüyle hani nasıl müzesi olabilir ki diye düşünülebilir. Şimdi siz bize anlatın bunun nasıl müzesi olur ki kısmıyla birlikte biraz da bu müze fikri, müze düşüncesi, neden Ankara, Ankara'nın neresinde ve o yer neden seçilmiş? Hepsini bir anda sorayım ki siz başlayacaksınız anlatmaya, biz de merakla dinleyeceğiz.
Biz aslında çok uzun zamandan beri anlatıyoruz ve büyük bir keyifle anlatıyoruz ve anlatmaya da hep devam edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü bizim için gerçekten Satranç Müzesi çok önemli. Satranç Müzesi aslında biz Gökyay Vakfı olarak hem kültür hem de spor vakfıyız.
Hı hı.
Bu anlamda aslında sorduğunuz sorunun en güzel cevabı hem satranç sporunu sevdirmek ve yaymak, hem yaygınlaşmasını sağlamak, hem de kültürel açıdan kültür ve sanat buluşmalarına ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyan bir müzeyiz.
Ne güzel.
Ve vakfın en önemli aslında eseri müze tabii ki. Kurucusu Akın Gökyay ve eşi Birten Gökyay ile birlikte 1975 yılından itibaren 40 yıllık çok güzel bir serüveni bir müzeye dönüştürdüler. Aslında bir kişisel koleksiyonu şu anda biz müzeleştirme sürecini yaşıyoruz hep birlikte.
Şimdi o kadar zamandır bir birikim var. Bu birikim şu an genç bir müze ya da çocuk bir müze diyelim.
Evet, çok genç, çok genç. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
13 Ekim'de açıldık biz.
13 Ekim'de açıldı.
Resmi açılışımız 13 Ekim ve Ankara'nın başkent oluşuyla birlikte. O yüzden de bizim için çok anlamlıydı. Ve bu kişisel aslında koleksiyon nasıl müzeye dönüşür? Evet, işin kültür kısmını biraz öyle aslında anlatmak lazım. Çünkü kişisel bir koleksiyonun müzeye dönüşme hikayesi bundan aslında yaklaşık 3-4 sene önce başlayan bir hikaye. Altındağ Belediyesi'nin binasının tam arkasındayız. Altındağ bölgesindeyiz ve Altındağ Belediyesi'ne bağlıyız.
Binamız tamamen vakfın kendine aittir. Bu neden önemli? Çünkü biz artık oradayız ve bu bizim orada sürekliliğimiz anlamına geliyor.
Şimdi Ankara'yı bilmeyenler belki Altındağ Belediyesi nerededir diye düşünebilirler.
Müzeler bölgesi.
Şimdi müzeler bölgesi bir de Hamamönü gibi bir zenginliğin içerisinde, yani Hamamönü yenilendi, güzelleşti. Çok daha böyle tarihi bir yansıması var Hamamönü'nün. O nedenle de hani müzeler bölgesi ve bir bütünleşmiş olarak da hoş bir aslında yerde diyebiliriz galiba, değil mi? Olması gerektiği yerde belki de.
Hatta evet, evet. Hatta tam Hamamönü de değil. Aslında orası öyle güzel bir kompleks haline geldi ki Hamamönü var. Bizim olduğumuz taraf Hamam Arkası diye yeni restorasyon bölümü.
Öyle mi? Hmm.
Ve binamızda o anlamda iki tane eski Ankara evinin sıfırdan yapılmış hali.
Hı hı.
Hatta şöyle güzel bir hikayesi var. İki tane toplam 1008 metrekare. Oldukça büyük. Yani bir müze olarak hatta gelen ziyaretçilerimiz diyorlar ki biz bu kadar büyük, bu kadar hoş bir koleksiyon